5. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 61. Metnimizin ismi arkadaşlar İNGİLİZ MEMİŞ. Hazırlık çalışması 1. soru. Ülkemizin başka bir devlet tarafından işgal edildiğini düşününüz. Böyle bir durumda neler hisseder, nasıl davranırdınız açıklayınız. Böyle bir durumda arkadaşlar çok üzülür. Çünkü bir milleti millet yapan bağımsızlığıdır. Bağımsızlık karakterli olmalıdır. Ülkemiz işgal edilirse bugün ne dilimizi konuşuyor olurduk ne de istediğimiz gibi yaşıyor olurduk. Onun için yurdumuzu işgal ettirmemek, işgal edilirse de düşmanı yurdumuzdan kovmak için var gücümüzle Kurtuluş Savaşı dönemindeki gibi mücadele ederdik. İkinci sorumuz, Kurtuluş Savaşı'nda milletimiz düşman işgali karşısında neler yapmıştır? Milletimiz canıyla, yani birçok vatandaşımız, genç, yaşlı, kadın, erkek, çocuk canını vermiştir. Kanıyla bu vatanı savunmuş, bu toprakların düşman eline geçmemesi için şehit düşmeye göze almıştır. Malını en son kuruşuna kadar ordumuza bağışlamış, kendisi savaşa katılmış ve bugün al bayrağın göklerde özgürce dalgalanmasını sağlamıştır. Birinci etkinlik, metinlerin aşağıdaki paragrafı okuyunuz. Sonra bu paragrafı devam ettiriniz diyor. Şu anda metni dinlemediğimiz için metnin içeriği hakkında bilgimiz yok. Paragrafımız burada arkadaşlar. İngiliz komutan Rumeli Feneri'ndeki camiyi abluk altına aldı. Namaz kılan Türklerin dışarı çıkmasını istedi. Namazdan birer ikişer çıkmaya başlayan Türkler karşılarında İngiliz askerlerini görünce şaşırdılar. Rumların kendilerini şikayet ettiklerini anladılar. İngiliz yüzbaşı camiden çıkanların bir kenarda toplanmasını ve muhtarın gelmesini istedi. Evet, benim tahminim arkadaşlar, insanların camide toplanmasını engellemek için camiden çıkan kişileri toplamışlar. Onlara karşı tehdit etmişler olabilir. Onları kovalamış olabilir. Bir daha camiye girmelerini istememiş olabilirler. İkinci etkinliğe başlamadan önce arkadaşlar metnimizi dinleyelim.
İkinci tema: Milli Mücadele ve Atatürk. İNGİLİZ MEMİŞ. İngilizler İstanbul'u işgal ettikten sonra özellikle Sarıyer'de Türk halkını sıkıştırmaya başlamışlardı. Özellikle bu bölgedeki kahvehanelere sık sık baskınlar düzenliyorlardı. Çünkü buradan Karadeniz'e açılan takalar Anadolu'ya silah taşıyorlardı. Bu yüzden İngilizler Boğaz'da da etkili bir denetim kurmuşlardı. Ancak ne yaparlarsa yapsınlar silah kaçakçılığını önleyemiyorlardı. İngilizler ilk önce civarda kaptan olarak bilinen kişileri alıp sorguya çekiyor, gözetim altında bulunduruyor ya da takip ediyordu.
Ortalığa bir söylenti yayılmıştı. Türkler Rumeli Feneri'ndeki Rumlara saldıracak, onlara kötülük yapacaklar. Bu söylentiyle korkuya kapılan Rumlar hemen İngilizlere müracaat edip güvenliklerinin sağlanmasını istediler. Bu arada mümkün olduğu kadar Türkleri kötüleyip şikayet ettiler. Türkler bizi öldüreceklermiş, bizi buradan kovacaklarmış, bunun için silahlanıyorlarmış, silahları saklıyorlarmış. Bu tür şikayetlerin ardı arkası kesilmiyordu. İngilizler hemen harekete geçip Rumeli Feneri'ne geldiler. Kahvehaneleri bastılar. Şüpheli kişileri alıp gittiler. Ertesi gün camileri bastılar. İngiliz komutan Rumeli Feneri'ndeki camiyi abluka altına aldı. Namaz kılan Türklerin dışarı çıkmasını bekledi. Namazdan birer ikişer çıkmaya başlayan Türkler, karşılarında İngiliz askerlerini görünce şaşırdılar. Rumların kendilerini şikayet ettiklerini anladılar. İngiliz yüzbaşı camiden çıkanların bir kenarda toplanmasını ve muhtarın gelmesini istedi. Hemen haber saldılar. Biraz sonra muhtar Memiş Reis çıka geldi. Sakin bir şekilde yüzbaşının karşısına dikildi. Beni istemişsiniz. Evet. Yine ne var? Ne yapmışız? Birazdan söyleyeceğim muhtar. Acele etme. Tüm köylü meydanda toplansın. Onlara diyeceklerim var. Ne o? Bizi toptan yakmaya mı karar verdiniz? Hayır, bir duyuru yapacağım. Muhtar hemen köylülerden birkaç kişiye bir şeyler söyledi. Az sonra köy halkı meydana geldi. Camiden çıkanlarla birlikte epey bir kalabalık birikmişti. Muhtar Memiş yüzbaşıya, "Hepsi geldi, ne diyecekseniz deyin," dedi. Yüzbaşı Memiş Reis'e döndü. "Şimdi sana diyeceklerimi köylülere aynen aktaracaksın. Bir kelime eksik ya da yanlış söylersen başına gelecekleri düşün," dedi. Söylerim yüzbaşı, söylerim, aynen söylerim. Bütün herkesin üzerinde, evinde, sağda solda sakladığı ne kadar silah, tüfek, tabanca, kama, kılıç, kasatura, bıçak varsa buraya getirecek. Tercüman bu sözleri söyleyince kalabalıkta homurdanmalar başladı. Şaşırmışlardı. İngilizlere silah teslim ederek Rumların işini kolaylaştıracak, savunmasız kalacaklardı. İngiliz yüzbaşı ne diyordu böyle? Yüzbaşıyı dinleyen Memiş Reis alayla sordu. Peki biz evimizdeki ekmekleri kesmeyecek miyiz? Keseceksiniz. İnsaf yüzbaşı, siz bıçakları bile istiyorsunuz. Muhtar böyle deyince kalabalıkta gülüşmeler başladı. Susun! Ben anlamam. Muhtar, bir de sen tekrar et kalabalığa söylediklerimi.
Muhtar Memiş yere bakıyordu. Toplanan kalabalıksa muhtarlarının ne diyeceğini merak ediyordu. Meydanda çıt çıkmıyordu. Yüzbaşı dahil herkes pür dikkat onu süzüyordu. Bir iki öksürdü. Ey hemşerilerim, beni iyi dinleyin. Bunların sözlerine kulak asmayın. Üzerinizde, evinizde, sağda solda ne kadar silah sakladıysanız kesinlikle çıkarıp buraya getirmeyin. Saklayın. Bugün lazım olmazsa başka gün lazım olur. Memiş Reis sözlerini bitirir bitirmez kalabalıktan büyük bir alkış koptu. Haykırışlar başladı. Yaşa muhtar! İngilizlere silah vermeyeceğiz! Vermeyeceğiz! Gelsinler de alsınlar! Tercüman Memiş Reis'in dediklerini İngilizceye çevirip yüzbaşıya söyledi. Bunun üzerine yüzbaşı küplere bindi. Şuna bir daha söyle, yanlış anlamıştır, aynen tekrar etsin. Tercüman söze başlayacaktı ama Memiş Reis sözünü kesti. Hiç boşuna nefesini tüketme tercüman efendi. Ne dediğinizi gayet iyi anladım. Ama ben böyle anlıyorum. Halkıma da yine aynısını söyleyeceğim. Şimdi olay çıkmasını istemiyorsanız buradan çekip gidin. Bizi rahat bırakın. Yüzbaşı öfkeyle kendisine bakarak diş gıcırdatan muhtardan ve kalabalıktan çekinince askerlerini alıp gitti. Onlar giderken de halk muhtar Memiş'e bağırıyordu. Yaşa muhtar! Muhtar senin gibi olmalı. Yaşa İngiliz Memiş! İngiliz Memiş! Yiğit ve cesur bir adam bilirdik seni. Öyle de davrandın. Yaşa Memiş Reis! Muhtar Memiş Reis'e o günden sonra İngiliz Memiş denmeye başlamıştı. İsmail Bilgin. Kısaltılmıştır.
Metnimizi dinledikten sonra diğer etkinlikleri birlikte yapalım. İkinci etkinlikte bir oyun etkinliğimiz var. Aklımdaki kelime. Metinde geçen anlamını bilmediğiniz bir kelimeyi aklınızda tutunuz. Öğretmeninizin kontrolünde tahtaya gelerek içinde bu kelimenin olduğu 6 kelimeyi tahtaya yazınız. Arkadaşlarınız size canlı mı, hareket ediyor mu, ses çıkarıyor mu, renkli mi, büyük mü sorular yöneltecektir. Sorulara verdiğiniz cevaplardan hareketle arkadaşınızın aklınızdaki tuttuğunuz kelimeyi bulmasını sağlayınız. Kelimeyi bulan arkadaşınız tahtaya çağırarak kelimeyi bir cümle içerisinde kullanmasını isteyiniz. Bu sırada diğer arkadaşlarınızdan kelimenin anlamına Türkçe sözlükten bakmalarını, arkadaşınızın kelimeyi cümlede anlamına uygun olarak kullanıp kullanmadığını kontrol ediniz diyor. Seçilen kelimeyi cümle içerisinde uygun bir şekilde kullanmışsa cümleyi yazan öğrenci kendi seçtiği kelime için olduğu kendi 7 kelimeyi yazma hakkı kazanır şeklinde. Evet, burada da görselini göstermiş arkadaşlar. Bu oyunu öğretmeninizin kontrolünde oynayabilirsiniz. Sayfa 63.
Dinlemiş olduğunuz İNGİLİZ Memiş isimli metne göre arkadaşlar metnin konusu nedir? İngilizlerin yurdumuzu işgali ve Memiş Reis'in İngilizlere karşı gelmesi ve düşmana boyun eğmemesi. Ana fikrimiz ise düşman işgaline karşı direniş. Dördüncü etkinlik, aşağıdaki ifadelere göre metne farklı özellikle 4 başlık. Tek kelimelik başlığım kurtuluş, 2 kelimelik Kurtuluş Savaşı, 3 kelimelik vatanın isimsiz kahramanları ve cümle şeklinde başlığım kurtuluşa ulaşan kahramanlar. Beşinci etkinlik, metinle ilgili sorular. İngilizler Sarıyer'de Türk halkına ne tür zorluklar yaşatıyordu? Türklerin dinlerine karışmışlar, ibadetlerine engel olmaya, onlara zulmetmeye çalışmışlar, Türkleri silah zoruyla alanlara toplamışlardır. İkinci soruda Rumlar İngiliz askerlerine yaptıkları şikayetlerde Türkler için neler söylüyorlar? Onların kendilerine savaş ilan ettiklerini, onların Rumları öldürmeye kastettiklerini, dinlerini yaşayamadıklarını söylemişlerdir. Üçüncü soru, İngiliz komutan nereye abluk altına alıyor? Rumeli Feneri'ndeki bir camiyi abluk altına alıyor. İngiliz komutan meydanda toplanan Türklerden ne istiyor? Herkesin evinde sağda solda sakladığı ne kadar silah, tüfek, tabanca, kılıç, kama, kasatura varsa buraya getirmesini söylüyor. Yani bütün silahla ilgili insanları yaralayıcı, öldürücü ne varsa hepsini getirmelerini istiyor. Muhtar Memiş'e neden İngiliz Memiş adı veriliyor? Çünkü yiğit ve cesur bir adammış. İngilizlere ders verdiği için, kahramanlık yaptığı için İngiliz Memiş demişler. İngiliz komutanın isteği karşısında siz olsaydınız nasıl davranırdınız? Ben de Memiş Muhtar gibi davranır, vatanı işgal etmek isteyen bu alçaklara karşı halkı bilinçlendirir, halkın örgütlenmesini, karşı gelmesini sağlardım. Sayfa 64, 6. etkinlik. Metin türleriyle ilgili aşağıdaki bilgileri okuyalım. Evet, hikaye olmuş ya da olması mümkün olayın çok uzun olmayacak şekilde anlatıldığı edebi türdür. Gerçekleşmesi mümkün olan olayı yer, zaman, kişi ve varlık kadrosu, olay örgüsü gibi unsurlarla birlikte anlatılır. Yani çok uzun olmaması gerekiyor arkadaşlar. Fable ise en önemli özelliği okuyucuya hayat konusunda bir ders vermesi ve olaydaki kişiler çoğunlukla hayvanlardan veya bitkilerden olması. Masallar ise tamamıyla hayal ürünü, yani gerçeklikle bir ilgisi yoktur. Metni bir kez daha dinleyiniz ve metne ait hikaye unsurlarını yazınız. Şahıs kadrosu İngiliz Memiş, İngiliz Yüzbaşı, halk ve tercüman. Yerimiz arkadaşlar köy meydanı, yani İstanbul. Olay İngilizlerin işgal hareketlerine kahramanca karşı koyan Memiş Muhtar ve halkın onlara ders vermeleri, zaman ise Kurtuluş Savaşı zamanıdır. 7. etkinlik, öğretmenlerin yönlendirmeleriyle gruplara ayrıldıktan sonra İngiliz komutan Muhtar Memiş, şikayetçi Rum ve tercüman rollerine birini seçerek buradaki okumuş olduğumuz metni canlandırmamız isteniyor arkadaşlar. Sayfa 65.
8. etkinlik. 15 Temmuz 2016 tarihindeki ülkemizde önemli bir tehditle karşılaştı. Hükümeti devirip yönetimi ele almak isteyen bazı güçler o gece onlara engel olmak isteyen çok sayıdaki vatandaşımızı şehit etti. Burada bize arkadaşlar o geceyi anlatan bir hikaye yazmamızı istiyor. O gecenin kahramanlarından birinin hikayesini yazalım. Abdullah Tayyip Olçok babasının ısrarını aldırmadı. Genç yaşta şehadet şerbeti içmeye koştu. 16 yaşındaki Abdullah Tayyip Olçok, duayen isim Erol Olçok'un oğluydu. Koşuyolu Özel Birey Temel Lisesi'nde eğitim görüyordu. Mezun olup hukuk fakültesine girecekti. 15 Temmuz gecesi babası dava insanı Erol Olçok, hain darbecilere karşı sokağa çıkınca o da bir an bile tereddüt etmedi. Babasıyla birlikte omuz omuza direndi. Hain darbecilerin Boğaziçi Köprüsü'nde açtığı ateş sonucu babasıyla birlikte şehadet makamını seçti. Ona isim verenler 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı olan Cumhurbaşkanı Erdoğan cenazesinin başındaydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Erol benim bir yol arkadaşımdı. Abdullah pırlanta bir yavrumuzdu. Mekanı cennet olsun inşallah derken gözyaşlarını tutamadı. Abdullah Tayyip Olçok, Altunizade İlahiyat Fakültesi Camii'ndeki cenaze namazı sonrası Karacaahmet Mezarlığı'na defnedilmiş arkadaşlar. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.